Gelinime, torunuma edeceğini ettin. Şimdi keyiftesin ha Şeniz Hanım. Adım gibi eminim. Sen yine bir şeytanlıklar peşindesin.
Arayıp da şimdi kime ne diyeceksin ki? Ne diyeceksin Agah? Kimin eli kimin cebinde?
Ben senin ciğerini ezber ettim bu köşkte. Ezber. Sen benim gelinimin koluna boşa girmedin. O dördünü de boşa yollamadın balayına.
Agah'cığım, imdat.
Ne oluyor lan?
Ben bu paranoyalardan sıkıldım yalnız biraz.
Bana bak kızım. Senin karşında ağzı açık dünürün yok. Ben senin kuyruğunu gözünden yakalarım, gözünden.
Şu küçük şirket hamlesini yakaladığınız gibi mesela.
Ha şunu bileydin. Yakaladım tabii.
Ha demek Nedim'in şirket için bize karşı kışkırttığınızı kabul ediyorsunuz.
Sen daha dur. Ben daha size neler edeceğim. Damadımı üstünüze saldığım gibi...
Saldığın gibi... Ne olacak saldığın gibi? Cin olmadan şeytan mı çarpmaya kalkıyorsun sen? Sen kimi kimin üstüne salmaya kalkıyorsun densiz? Kimi neyle tehdit ediyorsun sen hadsiz?
Agah'cığım hiç gerek yok lütfen.
Siz o görüntüleri elinize sopa yaptınız. Yanlış yaptınız Agah Bey.
Şimdi sen yat kalk. O doğacak masuma dua et. O olmasaydı hepinizi tehlerdim buradan. Benim sinirlerimle oynayıp ayarımı bozma. Çık dışarı. Derhal çık dışarı. Bana yaşını başını unutturma. Rezil.
Çok pis trip yiyeceksin. Kız haklı, kız haklı. Şimdi buradan çıksa kafana saksıyı atsa haklı.
Bebeğe dua edecekmiş. O bebek size sopa olacak. Tepenize tepenize sopa olacaksınız.
Agah'cığım tamam sakin ol. Ya ben espri yaptım çok konuşuyor diye. Ay imdat dediğime pişman ettirme beni. Muhatap olma şunlarla. Az kaldı. Kurtulacağız. Kurtulacağız. Az kaldı.
Hemen. Hemen yarın şu emlakçıyı aratıyorum. Hemen derhal aratıyorum.
Hayda yüzüme kapadı gene bu. Dur bakayım. Hayda. Gülcemal'e kaybolmuş lan bunun. Hani son görünme falan nerede bunun? Engellemiş lan beni. Engellemiş beni.
Hayırdır Sarı Çakır? Neye baktın öyle çocuk?
Ben mi?
Ha? Sen.
Yok, yok Agah Bey öyle bir yere bakmadım ya. Dolanıyordum öyle ben.
Konuştun mu ablanlarla?
Konuştum, konuştum. Cemre ile konuştum.
İyi. Nasılmış, nasıl gidiyormuş balayı?
İyi Allah'a şükür. Hatta selam söylediler. Ellerinizden öperler.
Damla?
Efendim babacığım?
Nereye kızım bu saatte? Ne böyle yarı çıplak?
Öyle bir esti. Parti kızı olduğumu hatırladım. Böyle boğazdan, denizden denizden, böyle serin serin. Tam bir saat boyunca öğlen sularında böyle sert sert esti.
Esmiş kızım. Çok sert esmiş belli. Öyle çok sert esmiş ki üstünde başında bir şey bırakmamış neredeyse. Damla, çık yukarı üstüne adam gibi şeyler giy.
Bence de.
Yani şey ya. Rüzgar alır, yel yapar yani. Hasta olur diye söyledim Agah Bey. Öyle şey değil.
Ha yok, yok. Siz hiç merak etmeyin. Isınırım ben.
Damla, bak benim tepemin tasını attırma güzel kızım. Gitme, gezmek demiyoruz, diyemiyoruz. Nereye istiyorsan Cihangir'i çağırayım seni bıraksın. O gelinceye kadar da git üstüne başına adam gibi bir şeyler giy.
Ben götürürüm.
Anlamadım.
Yani hem Nedim Bey'in şoförü olaraktan hem de akrabanız olaraktan ben götürürüm Agah Bey. Hiç sıkıntı yok yani. Hallederim ben.
Ay çok kibarsınız Civan Bey ama bu gece şoföre ihtiyacım yok.
O ne demek o?
Heh, gönüllü şoförüm de geldi işte.
Merak etme babacığım, yabancı değil. Yabancı olsa Cihangir Spor'dan geçebilir mi hiç?
Akif amcaların oğlu Meriç.
Ha, Meriç. Olur. Meriç olur.
Görüşürüz.
Sabah sağ çıkarsam görüşürüz. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.